Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lisanslı bir cihaz aldınız, bilgisayar aldınız diyelim herhangi bir mağazadan ve içerisinde Windows'un Pro sürümü değil de farklı sürümü var. Siz Pro sürümü yüklemek istiyorsunuz. Normal hani boot CD'si aldınız veya direkt flash'la boot ettiniz. Ama her defasında içerisinde var olanı yükledi kurulum. Bunun neden arkadaşlar? BIOS'a gömülü olan seriden direkt ilgili sürümü bulup onu çekiyor arkadaşlar. Bizim yapacağımız işlem bize soracak hangi sürümü yüklemek istiyorsunuz şeklinde ve şu an cihazınızın içerisinde var olan lisansı silecektir arkadaşlar. Öncelikle lisansınızı BIOS'tan çekip bir yere kaydetmenizi öneririm ben. Yapılması gereken arkadaşlar, şu an ben dosyayı oluşturdum. Tabi içeriğini de göstereceğim sizlere. Yani channel retinal yazmanız yeterli oluyor. Ve EICFG uzantılı olarak kaydettiğinizde boot ettiğinizde arkadaşlar hangi sürümü kurmanız gerektiğini ya da hangi sürümü kurmak istiyorsanız onu seçmeniz için gerekli ekrana getiriyor arkadaşlar. Oluşturmuş olduğumuz bu dosyayı Source'un içerisine atıyoruz arkadaşlar. İşlem bu kadar. Şu an boot ettiğimizde kurulumu otomatik olarak değil de yani kendi içerisinde var olan lisansımız olarak değil de hangi sürümünü kurmamız gerektiğini bize soracak arkadaşlar ve bu şekilde kurulumu sağlayacaklar. Burada dosyanın içeriğini de açalım arkadaşlar. Hani görmeniz bağlamında. Not defterini açıyoruz arkadaşlar. Hani kapalı parantezde channel retinal yazılması ve işte ei.cfg olarak kaydedilmesi yeterli arkadaşlar. Bunu ister flash'ınızdaki Windows boot dosyanızın içerisindeki source'a, isterseniz CD'niz varsa ve CD'nin içerisine farklı yazılımlarla ilgili source klasörünün içerisine eklerseniz Windows kurulumunda size hangi sürümünü yüklemek istediğinizi soracaktır arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.